Burada da bir kar topu savaşı var. Alan var ki gün tam ağaçların arasından geliyor ve yukarıdan yağmur damlaları gibi kar, erimiş karların suyu akıyor. Sağanak yağış gibi. <laughs> Ses de böyle şıkır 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 şıkır. Doğanın bütün büyüleyici sesleri geliyor. Islanmayı göze alıyorum ve buradan ileriye doğru gidiyorum. Teleferik kuyruğu bu gördüğünüz kuyruk ve size sıranın gelmesi için en az 1,5 saat kadar beklemeniz gerekir. Dışarıdaki kalabalığı atlattınız, biletinizi aldınız. Burada da bir sıra bekliyorsunuz. Kişi başı 350 Türk lirası karşılığında teleferikle Uludağ'a çıkabilirsiniz. Arabaya göre avantajlı ancak dediğim gibi çok fazlası. Biz bunun için hızlı geçiş sırasıyla beklemeden geçebilirsiniz. Buranın biletleri daha pahalı eğer bu parayı öderseniz. Yeşil perdenin önünde fotoğraflar çekiliyorsunuz. Bilet veriyorlar size ve bu biletle çekilmiş olduğunuz fotoğrafı görebiliyorsunuz. Değişik bir uygulama. Kabinler 8 kişi biniliyor. Birazdan Uludağ'a doğru teleferik yolculuğumuz başlayacak. Bursa Büyükşehir Belediyesi işletiyor bu işletmeyi. Fast track, hızlı geçiş, 57 numaraya bineceğiz.
Atla atla. Atla.
Tamam.
Hop.
Biz niye fazla olduk böyle?
Tamam. Tamam, 8 kişi oluyor mu?
Ama Suriyeli almadık.
Yavaş yavaş yükseliyoruz.
Karlı yere geleceğiz. Buradan az da çeker zaten sizi de.
Sen de bu geçiş yerlerinde hafiften de sallantı var, türbülans gibi.
Buralardan geçerken sallanıyor. Şeylerden, direklerden geçerken sallanıyor. İşte Bursa.
Yeşil çam ağaçları.
Herkes profesyonel.
Ama burada bir defa da şu çam ağaçlarının arasından yukarıya doğru trekking olarak da çıkmayı isterim açıkçası.
Şeydeyken çektin.
Geçiş noktalarında bu şekilde sallantı oluyor.
Şuradan hepimizi al.
Artık kar görmeye başladık.
Ay evet ya, şuraya bak ya.
Kar yağsa çok güzel.
2025 yılının ilk karını Uludağ'da gördük. Maalesef İstanbul'a yağmadığı için.
Bak göstereyim teyze. Kar çok güzel.
Çekiliyor mu arkası falan?
Ha, video çekiyormuş.
Dur, eldiven var elimde.
Buradan alıyor mu arkaya acaba?
Fotoğrafa gir. Fotoğrafın nerede?
Teleferikten iner inmez böyle bir satış reyonları bizi karşılıyor. Hediyelik eşyalar, sahlepler, giyimler, kar botları, farklı işte şapkalar, tünler, <laughs> eralar, kumda kahveler. İşte Uludağ zirve. Buradan bir tane daha teleferiğe biniyoruz. Sarı alana gidiliyor. Güneş var, kar var. <laughs> Hava çok güzel. Ne soğuk ne sıcak. Ne unuttuk? Güneş gözlüğünü unuttuk. Her seferinde en büyük hata bu. Gözleriniz beyazdan dolayı beyaz körlüğü yaşanıyor. Burada da yine ekstra bilet alaraktan yukarı çıkılıyor. Birazdan Ücretini soracağız. Burası araçla gelinebilen nokta. Buradan da bilet alabiliyorsunuz. Biz zannediyorduk ki ekstradan buradan da bir teleferik ücreti ödüyoruz diye. Hatta biz o bileti de satın aldık, şimdi iade ettirdik. Önerim şudur ki aşağıdaki sırayı beklemek mi, buradaki sırayı beklemek mi derseniz hiç burayı beklemeyin. Aracınız varsa yukarıya doğru çıkın. Buradan sıraya girin, daha çabuk gelir. Fazla bir kuyruk da yok. Çam ağaçlarının inanılmaz böyle tuval gibi görüntüsü de var burada. İnsanın içi kıpır kıpır oluyor. Şimdi bu ilk teleferik. Buradan indikten sonra isterseniz sarı bölgede vakit geçirebilirsiniz. İsterseniz de şuradaki sıradan ikinci kat alana geçebilirsiniz. Bu ilk teleferik sadece arabanız yok. Buraya geliyorsunuz. Buradan da Uludağ'a doğru çıkıyorsunuz. Fast track sırası yine var. 800 lira onun bileti. Yukarıya doğru beklemeden çıkabiliyorsunuz. Bu sarı alanda da aktivitasyonlar yapabileceğiniz, kaydırakla kayabileceğiniz yerler de mevcut. Şimdi yukarıya doğru devam ediyoruz. Burada da bir park var çocuklar için. Aktivitasyon yapabileceğiniz bir park burası. Sanırım şu an kapalı. Bu yürüyüş yollarında yürüyebilirsiniz. Otopark yerleri de buz olmuş. Ağaçlar muhteşem. Burada mangal yapabileceğiniz yerler de mevcut. Mangalınızı, etinizi alın. Odununuzu da buradan satın alabilir ya da odununuzu da kendiniz getirirseniz burada ücretsiz olarak mangalınızı yakabiliyorsunuz. Uludağ zirveye doğru yaklaştıkça çam ağaçları da yeşil beyaz örtüsü daha fazla arttı. Oturma yerleri buralarda boş kalmış. Dönüşte sarı alana geldiğimizde buraları da tekrardan gezeceğiz. Kameradan nasıl gözüktüğünü ben de sizinle beraber göreceğim ama çıplak gözle izlemek çok daha farklı. Şu ağaçlar sanki böyle biblo gibi pıt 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 yerleşmiş gibi. Karlar da böyle sanki dalların üzerine itinayla böyle konulmuş. Hepsi birbirinin benzeri. Oteller bölgesine giriş yaptık. Kızakla kayanlar, kar üstünde yürüyüş yapanlar, buram buram mangal kokuları geliyor. Sucuk ekmek yapıyorlar herhalde burada. Burası Kurbağa Kaya İstasyonu diye geçiyor. Migros bile varmış burada.
Uludağ'da her tarafta ayrı bir aktivitasyon yapabilirsiniz. Buradan oturup karı seyredebilir ya da şuradan kayabilir ya da daha uzak, daha tepe yerlere gitmek istiyorsanız şuradan telesiyeje binip tepeye doğru gidebilirsiniz. Yok daha fazla bir aktivite yapacağım diyorsanız burada farklı bir teleferik var. Bulutların üzerine doğru çıkabilir ya da otellerin arka bölgesindeki dağlara doğru bir trekking yolundan yukarıya doğru tırmanabilirsiniz. Burada da lounge'lar var, kafeteryalar var. Dışarıdan yiyecek içecek getirmek, burada yemek yasak. Lüks restoranlar var. Konseptleri bayağı iyi yapmışlar. Burada da tuvalet sırası var. Tuvalet sırası bayağı var. Burada kafeteryaların teras katları da var. Şimdi oraya doğru bir ilerleyelim. Burada da farklı bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Teleferikler buradan aşağıya doğru start alıyor. Yine bu tarafta da kaymak için yerler mevcut. Yukarıya doğru da yürüyüş yaparak ormanların arasından keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Teleferik tam şu geçiş noktasında sallanma yapıyor. Hiç endişelenmenize gerek yok. Hafif bir türbülans gibi düşünün. Fiyatlar da gayet ekonomik beklediğinizden. Kişi başı 350 liraya arabasız bir şekilde buraya gelebiliyorsunuz. Sabah 09'da başlıyor. Akşam 19'da da teleferik olayı bitiyor maalesef. Gece de after partiler falan da yapılabilir aslında diye bu kadarına izin veriyor. Burası da kafeteryaların terası. Burada da güzel manzaralar eşliğinizde sıcak çay kahvenizi içebilirsiniz. Bu manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Şu yukarıda da yürüyüş yapabileceğiniz, arkada da çam ağaçlarının arasına girebileceğiniz, yine sol tarafta teleferiğin yukarıya çıkıp ve aşağı indiği yeri görebilir. Onun tam arkasında da oteller bölgesine yürüyüşler gerçekleştirebilirsiniz. Fiyatlar hakkında bilgi verecek olursak burada bir ufak cookie'ler 120 lira, patatesli açmalar 135 lira, şurada peynirli kruvasanlar var 165 lira, muffinler var 135 lira.
Latteler 200 liradan başlıyor. Tartıl mokkalar da 230 liraya kahvenizi alabilirsiniz. Burada da daha detaylı filtre kahve 160 lira. Fiyatlar böyle bir tesis için gayet ekonomik. Burası da Bursa Kafe. Belediyenin tesisi burası. Burada tost 180 lira. Pizzalar 360. Çay 25 lira. Küçük çay 25 lira. Şöyle tiramisu kekler, limonlu cheese kekler burada bulabilirsiniz. Burası belediyenin olduğu için diğer kafeteryalara göre fiyatları bir tık daha ucuz. Tuvaletler ücreti 10 lira. Kredi kartıyla ya da daha demir paralar atıp içeriye girebiliyorsunuz tuvaletlerde. Güzel bir tesis. İlk defa bu Bursa Uludağ'a gezilebilir, görülebilir güzel yerler. Kayak yapmak isteyenler için burada ekipmanlar bulunuyor. Ayakkabılar, burada batonlar ve kayak setleri. Buradan günlük kiralayabiliyorsunuz. Burada da yine outdoor ürünleri satışı var. Ufak bir tane de Migros Jet var burada. Alışveriş yapmak istiyorsanız buradan ufak yiyecek içeceklerinizi alabilirsiniz. Bir bakalım bakalım normal Migros'a göre fiyatlar nasıl? Fiyatlar şehir içindeki Migros fiyatlarıyla aynı. Tek tek göstermeyeceğim ama şöyle sular 12.95, altılı sodalar 45 lira. Bir de mısır cipslerine bakalım, 40 lira, 35 lira, 45 lira. Kola, kutu kolalar 34 lira. Yani şehir merkezindeki fiyatlarla birebir aynı. Hatta son olarak muz 60 liraya alabiliyorsun. Kardan adam <laughs> yapmışlar burada. Koluna da kırılan bir kaydırak şeyi koymuşlar. Böyle çamların altında aileler bir araya gelmişler, vakit geçiriyorlar. Yine burası kardan adamlar var burada. Her böyle 5-10 metrede bir farklı farklı kardan adamlar. Bu biraz daha kardan adama benziyor. <laughs> Oteller bölgesinin alt taraflarına gelirseniz böyle güzel yerler de mevcut. İnsanlardan uzak. Tek tük insanlar burada aktiviteler yapıyorlar. Ağaçların ama altında güzel fotoğraf çekilebiliyorsunuz. İleride işte çocuklar, aileler kayıyorlar. Kardan adam yapıyorlar. Buraları yukarıki kalabalıktan daha keyifli. Böyle bir manzarada oturduk. Bir şeyler yiyip içiyoruz. Çam ağaçlarından ufak ufak sular, eriyen karların suları dökülüyor. Acayip bir manzara var. Bizim durum da bu şekilde. <laughs> Böyle gidiyorsun. Şöyle montu alta koydum. Yukarısı da böyle hafif aşağı, bayır aşağı doğru indim. Birazdan da şu aşağıki patikadan bir alt tarafa doğru yürüyeceğim. <laughs> Bize düzgün yollar <laughs> gitmek işimize gelmiyor. Hep bir macera peşindeyiz. Dinlenme molası verdik. Kremalı bisküvit. Burada doğal buzdolabı. <laughs> Kolamızı içiyoruz.
Hemen arka taraflarda eriyen karlar yağmur damlaları halinde aşağı iniyorlar. Hayat bu, hayat bu. Muhteşem bir doğa, bitki örtüsü, çamlar, camlardan süzülen karlar. <clears throat> Montumuzu yaydık buraya. Üstüne oturuyoruz. <laughs> Bardaş kurduk uçuruma doğru. Doğal buzdolabımız yanımızda. Çantanın içinde envai çeşit abur cubur var. Saat 19'a kadar buralardayız. Biraz buradayız. Birazdan ileriye gideceğiz. Birazdan oteller bölgesinin arkasına gideceğiz. Birazdan Telesiyeç tarafına gideceğiz. Sabahtan gelip tam bir gün boyunca burada muhteşem bir hafta sonu geçirebilirsiniz. Güneş var, hava soğuk değil. Kar var, elleriniz üşümüyor. Ama eldivenini getirin. Tek bir önerim var size. Mutlaka güneş gözlüğünüzü getirin. Göremiyorsunuz. Karşı tarafta bembeyaz olduğu için hiçbir şey göremiyorsunuz. Gözleriniz kısılıyor. Dilerseniz sandalyelerinizi alın. Böyle bir manzarada içeceğinizi, sigaranızı keyifli, huzurlu bir şekilde içebilirsiniz. Dediğim gibi buralar oteller bölgesinin tam arka tarafında olduğu için fazla <laughs> buranın ziyareti yok. Ben az önce terastan gözlem yaptım. Acaba nereye gidilebilir diye. Burayı gördüm hemen dedim ben buraya gitmeliyim. Yerler mutlaka ziyaret ediniz. Hayat kısa. Gerçekten çok kısa. Bu kısa hayata ne kadar çok şey sığdırabildiğiniz önemli. Evden işe, işten eve, hafta sonları yakın yerlerdeki parka, ormana, bayramlarda da köye. Hayat böyle geçmez. Çok keşfedilecek yerler var. Anlıyorum, ekonomik şartlar bayağı bir zorluyor. Ben de aynı şartlardayım. En ucuzu, en doğrusunu, en iyi zamanı, en verimli şekilde kullanmak için planlar, programlar yapıyorum. İnanın televizyon izlemiyorum artık. Sadece YouTube videoları, bir de bu sosyal dijital platformların içeriklerini izliyorum. 2,5 saat bir dizi olur mu ya? Saat 8'de başlıyor, 12.30'da bitiyor reklamlarla birlikte. Ben bu saat dilimine yabancı dizi izlesem 5 ya da 6 bölüm sığdırabiliyorum. Filmine ya da dizisine göre. Ya da YouTube'daki gezilecek yerleri araştırmamda 17-18 dakikalık videolardan 15-16 tane izleyebiliyorum. Yani diyeceğim o ki bir TV kanalındaki başlayıp 8'de 12'de biten programlarla bu verimli zamanı, bu kısa zamanı bitirmeyin. Bakın burada yine bir kardan adam yapmışlar. Çok güzel şekiller vermiş. El değmemiş, ayak basmamış karlar. Mesela bakın burada bir iz var. Bu muhtemelen bir kuşun ayaklarının izleri. Karın böyle pütür pütür olduğunu görebiliyor musunuz kameradan bilmiyorum ama çok güzel bir yer. Hayat çok güzel. Hayat yaşamaya değer. Mutlaka buralara gelin görün. <laughs> Kardan yatak yaptım kendime. Sadece bana özel. Sadece bana ait. Kira yok, tapu yok, dert yok, tasa yok. Hayat Çok güzel. Hayat çok yaşanası. Of of, yalan dünya. Hem zorsun hem güzelsin. Ama yaşamaya değersin. Uludağ zirveleri de burada görebiliyorsunuz. Bir zirve burada var. İkinci zirve burada var. Üçüncü zirve burada var. 4, 5 böyle sola doğru dağın zirvesi ufak ufak aşağıya doğru yamaçlardan yükseltisi azalıyor. Mis gibi mangal kokuları geliyor. Her köşe başına <laughs> tutmuşlar. Köfte, sucuk kokuları acayip şekilde buram buram kokuyor. Havanın da güzel olması buraya hem Bursa içerisinde hem de illerden gelip cumartesi pazar otellerde konaklayan birçok turist var. Araplar da çok fazla. Yerli yabancı birçok turisti ağırlıyor Uludağ'da. Her farklı yamaçta telesiyej yapılmış. Bunlar günlük satılıyor ve kayakla yukarıdan, zirveden kaymak isteyenler kayıp yukarıya tırmanamayacakları için o günlük biletleri satın alıyorlar. Yukarıya telesiyeje tutunarak çıkıyorlar. Arabayla gelen arkadaşlar da olacaktır muhtemelen. Hiç telesiyeje, teleferiğe para vermeyeyim deyip arabalarınızı bu şekilde ücretsiz olarak çekebiliyorsunuz. Burada kar yok ama park yeri bulmakta zorlanabilirsiniz. En kötü senaryoyu söylüyorum. Arabanızı şu merkez yerine ucu bucağı görünmeyen şu otoparka doğru alabilirsiniz. Minik bir uyarı yapacağım. Şurada ilerideki görevli jandarma turizm yazıyor ve kameraya çeke çeke ileriye doğru gidiyor. Muhtemelen kötü bir sürpriz olacak buraya park edenler için. Burası demek ki park edilemez bölge olabilir. Tesisin hemen yanı olduğu için de olabilir. Aşağıya kadar da park edilmez olabilir. İnanın onu bilmiyorum. Sizi yanlış yönlendirip <laughs> sonradan bana küfür etmeyin. Araba otopark yerleri muhtemelen sınırlı bir bölgede. Bu bilgiyi de size vermiş olayım. Yoruldunuz, dinlenmek istiyorsunuz. Böyle deri koltuklarda oturup dışarıda kar yağışını, teleferiklerin gelip gitmesini ve çamları seyredebilirsiniz. Uludağ zirveden Sarı Alan'a doğru ilerliyoruz. Biraz da orada vakit geçirip oradan otogar ya da İdo'ya doğru ilerleyeceğiz. Burada yağan yağmur değil, eriyen kar sularının <laughs> sular yukarıdan aşağıya doğru akıyor. Evet, güzel bir piknik alanı var burada ama bu piknik alanında tabii oturup da bir şeyler yiyip içebilmeniz için yukarıda ya havanın çok soğuk olup kar yağması lazım <laughs> ya da burada hiçbir şekilde duramazsınız. Çıkan buharı da görüyorsunuz. Tahta sıcak, kar soğuk, su buharı havaya doğru çıkıyor.
Burada da bir kar topu savaşı var. <laughs> İnsanlar eğleniyor. Herkes kendi modunda, eğlencesinde. Buradan bir patika buldum. Bakalım bu patika nereye gidiyor? Gene kaybolacağız herhalde.
Sen zaten doğru bir yol bulmuyorsun ki.
<laughs> Bakalım nereye gideceğiz? Ağaçların tepelerinden yağmur suları gibi kar suları, eriyen karların suları akıyor. Bu ormanda trekking yapmanın da hem de karlı bir ormanda adı keyfi başka bir oluyor yani.
Çekme çekme.
Şurada öyle bir alan var ki gün ışığı tam ağaçların arasından geliyor ve yukarıdan yağmur damlaları gibi erimiş karların suyu akıyor. Sağanak yağış gibi. Ses de böyle şıkır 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 şıkır. Doğanın bütün büyüleyici sesleri geliyor. Islanmayı göze alıyorum ve buradan ileriye doğru gidiyorum.
Gücüm yetmez ki benim.
Bu sarı alanda Teferrüç'e 8 kilometre, Tonoz Yayla'ya da 1.6 kilometrede kamplar kurabiliyorsunuz. Biz biraz daha ileriye gideceğiz. Soğuk soğuğa kaldım çünkü kaydırak bayağı zorladı. Şuraya bakın ya, tuval üzerine yapılmış resim gibi gerçekten. Bu yolun nereye gittiğini bilmiyorum. Ama her zamanki gibi hiç fark etmez. Burada küçük dağ evleri var. Bunlar muhtemelen kiralanıyor ama Fiyatlarını nereden öğreneceğiz bilmiyorum. Şurası da çok güzel gözüküyor. Şurayı bir dalalım. Sarı alanı Uludağ zirveden daha çok beğendim. Burada daha fazla vakit geçirmenizi öneriyorum. Ayak dahi basılmamış günlerdir. Karlar yağmış, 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 yağmış. Şurada bir kulübe var. Onun yanına doğru ilerliyorum. Burası bu şekilde. Bakalım. Oo, açık. Şu vahşi hayvan olmasından çekiniyorum. Burada bir mutfak var. O da bir salon. Bir de tuvaleti var burada. Burada çadır da kurup yatabilirsin. Pekala. Güzel bir deneyim. Elektrik saat de var. Burada çamaşır ipleri de mevcut. Kapımızı yine kilitleyelim.
Arıyor herhalde.
Burada çivini kıstırdık.
Kalıyor olabilir.
İlerleyelim. İçeri bölgelere doğru. Tahtaların üstüne kar taneleri, daha doğrusu suları düştüğü zaman buharlar çıkıyor. Yine burada da başka bir yer var. Buradan ilerleyeceğiz. Burayı da bir keşfedelim. Yerler de ıslak. Bir homurtu duydum ha. Korkmuyorum da yani. Şuradan alttan da vahşi hayvan olma olasılığı çok yüksek. Fazla zorlamayalım. İyisi mi?
Aklıma bir film geldi. Fazla diplere gitme. Ay atamıyorum. Orada ama şuradaki karı kartala benziyor.
Ağaçların arasından slalom yapa yapa <laughs> yola doğru ilerliyoruz. Acayip keyifli bir yer burası. Sarı bölgede daha fazla zaman geçirmenizi öneriyorum. Sarı alan diyelim, bölge değil de. Tam doğrusu bu. Aşağıya doğru bu yol geçiyor, ilerliyor. Buradan da bir patika mevcut. Buradan ilerleyelim mi? Şöyle ilerleyelim bakalım nereye gidiyormuş. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün burada çok büyük bir banyo, tuvalet tesisi var ama içerisi kapalı, kapılar kapalı. Kulübecikler var ufak ufak yan yana. Elektrik de bağlanmış ama içleri atıl, kullanılmıyor. Bunu bir araştırıp videonun altına ilerleyen günlerde eklemek istiyorum. Yani bu tesislerde kalıp tatil yapmak inanılmaz keyifli olur. Hatta yukarıki oteller bölgesinden çok daha keyifli olur. Burada mutfak tarzı çeşmeler de yapmışlar. Çok güzel düşünülmüş ama Enteresandır. Çocuk parkı var, basketbol sahası var, piknik masaları var. Çocuklar için yine burada bir park var. Çok güzel bir tesis olmuş burası ama kapalı olduğundan dolayı atıl vaziyette. Yukarısı ne var inanın bilmiyorum. Zamanımız da kısıtlandı. Saat 4.30 tarzı gibi oldu. Merhaba abi, kolay gelsin. Bu orman köşklerinin geceliği ne kadar oluyor?
Merhabalar. Yani şu an 17 bin lira gecede 4 kişilik evlerin fiyatı.
Ne kadar dedin abi? Eyvallah. 17.000 lira 4 kişilik odalar.
Aynen.
Teşekkür ederim abicim, yine sağ olasın. Evet arkadaşlar, orman köşkleri diye geçiyormuş burası da. 17.000 lira geceliği, 4 kişi kalınabiliyor. Bungalov evler hemen şu gördüğünüz yerler. Ama Orman Bakanlığı'na ait milli parklardaki o küçük kulübeler için araştırma yapacağım. Orayı da mutlaka öğrenip size bilgi vereceğim. Sabahki kuyruk maalesef burada da var. Geliş ve gidişte. Bir videonun daha sonuna geldik. Zaman ayırdığınız ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere diliyorum. Lütfen abone olun, like atın, yorumlar atın. Videolarım sizin sayenizde daha üstlerde gözükecek. Bir sonraki videolar için de bana destek sağlamış olacaksınız. Hepinize teşekkürler. Hayırlı günler diliyorum.